Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin Kara. Bugün sizlerle birlikte Asus Tuf A on beş modelini inceliyoruz. İçinde Ryzen beş yedi bin serisi bulunuyor. Aynı zamanda R T X üç bin elli ve Asus TUF'un özel ses sistemi bulunuyor arkadaşlar. Gelin bunlara hep birlikte oyun testine bakalım arkadaşlar. Asus Tuf A on beş laptop'un şimdi kutu açılışındayız. Hemen altına bakıyoruz. Geri dönüşümden üretilmiştir logosunu görüyoruz burada. Üst tarafında bir Asus Tuf logosu. Yanına bakıyoruz. Asus logosu. Hani klasik aslında uygun fiyatlı laptoplarda olan tasarımı görüyoruz burada. Hani ekstra bir tasarım yok. R O G'deki gibi heyecanlar beklememek lazım zaten. Bir T U F logosuyla direkt bizi karşılıyor bilgisayar. Burada parmak takıp direkt kolayca bilgisayarı alabileceğiniz bir alan yapılmış. Asus'un böyle şeyleri düşünmesi güzel. Zaten fiyatını da ona göre veriyorsunuz. Ee, bu tür ayrıcalıklar genelde premium, yani M S I ve Asus'larda görebiliyoruz. İki tane kullanım kılavuzu çıkıyor içinden. Asus ailesine hoş geldiniz diye bir broşür kağıdı. Ya bunu premium markaların birçoğunda görebilirsiniz. İşte HyperX'te de çıkıyordu bu ürünler. Bu tarafta ne var? Power kablosu, adaptörün kablosu. Burada direkt adaptörümüze de buradan erişiyoruz. yüz seksen wattlık bir Asus adaptörüne sahip. Şöyle göstereyim. Çok sade, şık, hani kolayca taşınabilir bir şey. Hafif. O konuda bir problemi yok. Ya bilgisayarın da o konuda problemi yok. Bilgisayar da çok hafif. Şimdi buyurun bilgisayara geçelim. Şimdi laptopa bir kavuşalım artık Asus TUF'a. Yüzeyi çok tatlı değil mi ya? Çok asabi bir Asus Tuf görüyoruz burada. Hemen logoyu size doğru göstereyim. Burada yine Asus Tuf detayı. Asus böyle ürünlerinde genelde böyle şeyleri yapıyor. Asus Prime'da, Asus, e, R O G tarafında da bunları görebiliyoruz. Hemen yanlarına bir bakalım. E, güç düğmesi, Ethernet, H D M I, işte iki U S B'si var, Type-C ve jack girişinden oluşuyor. Burada da bir U S B'si var. Arka tarafında herhangi bir şey yok. Arka tarafı fan çıkışları var. Alt tarafında büyük bir ızgarası bulunuyor. Bu ızgaralar çok önemli. Oyun oynarken alttan daha rahat bir şekilde hava alması gerekiyor. Bunun için de bu ızgaralar çok önemli. Arkasında da zaten büyük ızgaralar bulunuyor. Bu mesela Lenovo'larda, IdeaPad'de çok daha küçüktü. Asus'un ağır gövdesi olduğu için tek elle açamıyoruz bunu yine. Hemen tutarak açtık. Burada R T X üç bin elli bulunuyor. Ryzen beş. Şimdi onlara zaten bilgisayarı açınca daha net bir şekilde bakacağız. Asus'un en büyük özelliklerinden biri yüz kırk dört hertz bir ekrana sahip olması. Tazeleme hızı, yani yenileme hızı çok daha güzel. Hemen bir başlatıp saniyesinde bir görelim. Bakalım ekran kaç saniye içinde geliyor. Yine sayıcı koydum videoya şu anda. Güzel. Kaç saniye olduğunu saymadım ama ekranda göreceğiz biz de. Yaklaşık bir dokuz saniye sürdü galiba. Bir dokuz saniye sürdü galiba. Ee, F N tuşuna basıyoruz. Buradan klavye renklerini değiştirebiliyoruz. Şu an burada bayağı bir ışık var. Bundan dolayı bir tık böyle parlaklığını düşük görüyor olabilirsiniz. Onu da ayarlayacağım.
Yani ışıkları kapatıp tekrar böyle klavyeleri bir çekim yaparız. Dilerseniz biz bir oyun haline getirelim. Oyunları bir test edelim. Bilgisayarın özelliklerini hatta sizlere bir D X Diag'dan bir göstereyim. on altı gigabayt RAM, Ryzen beş üç bin ellide bir ekran kartı bulunuyor arkadaşlar içinde. F N tuşuyla bütün işlevleri yapabiliyorsunuz. Hani bu buradan işte klavye seçeneklerini yapabiliyorsunuz. Parlaklığını açıp parlaklığını kısabiliyorsunuz. Bunları yakın çekimlerde yine görüyorsunuz. Buradan fan ayarlarını yapıyoruz. Tek tuşla bunları yapmamız da güzel bir kolaylık aslında. Performans moduna ve e, Silent moduna buradan geçiyoruz. Yani Silent ne oluyor? Daha ferah kullanımda, e, gündelik kullanımda kullanabileceğimiz bir mod. Bunun bir de turbo modu var. Ona da ekran kartının çalıştığı dönemde. Yani nasıl? Biz buradan eğer daha yüksek performansla, yani nasıl C S'de daha yüksek bir F P S almak istiyorsanız, render alacaksanız ya da e, yüksek grafikli bir oyun oynayacaksanız ekran kartınızın çalışması için sizin bataryayı, yani şarjı takmanız gerekiyor. Şarja taktığınızda yine F N'e basıp F beşe bastığınızda buradan turbo modunu aktif etmiş olacaksınız. Yani bilgisayarın ekran kartını yüzde yüz olarak kullanabiliyorsunuz. Normal modlarda ekran kartının tamamını kullanamazsınız. Çünkü ekran kartı bataryadan beslenemez. Ekran kartı gücünü şarj aletinden alır arkadaşlar. Şimdi C S iki testindeyiz. Bir F P S'imize bakalım. Hemen bir C L Show F P S. Hemen bir ayarlarımıza bakalım. Bu arada Nvidia ayarlarımız kalitede. Onu bir belirteyim. on altıya dokuz, bin dokuz yüz yirmi bin seksen yüz kırk dört hertz monitörde tam ekranda. Aşağı doğru inelim. Orta ayarlar. Aha gitti. Dur kanka. Emre, senin mouse gitti kanka.
Mouse mu gitti?
Senin mouse G G bro.
O zaman kuzeni geliyor.
Sıkmıyor.
Buyur.
Rejiden mouse geldi arkadaşlar. Kanka. <laughs> Dur takıyorum, bekle. <laughs> Bu şey değil mi? Hani Instagram'da şey var ya.
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Emre vereceğim mouse'una tüküreyim birader.
O da mı çalışmıyor?
Lan basılı kalıyorum. Arkadaşlar şu iki mouse'un birini görürseniz almayın. <laughs> Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben onu elli liraya aldım.
Yan yana <laughs> yan yana iki tane var. Bak. <laughs> Spam atıyor. Yok böyle bir şey ya. Dur kanka, sıkmıyor da. Jüriden bir mouse daha istiyoruz ama şunlara benzemesin lütfen. Yani tipi de rengi de lütfen benzemesin.
Peki o. Evet, yeni mouse'umuzu da gönderiyoruz.
Bundan da olacak gibi değil.
Buyur.
Ver kanka, bu da bozuk çıkıyormuş değil mi? Hala bu arada basmaya çalışıyor bu arada kanka, bir saniye. Bir video üç mouse dedikleri bu olsa gerek.
U S B girişi kalmadı artık.
Dur, biri basılı kaldı şu an. <laughs> Abi videoya bak ya. <laughs> Ekran kartınız üç bin elli serisi veya dört bin elli serisi ise e, sizin Nvidia ayarlarında, yani GeForce ayarlarınızın performans olması gerekir. Eğer kalitede oynarsanız tamam, kısa vadede belki bir problem olmayabilir ama uzun vadede kasmalar, donmalar başlayacaktır. Yapmanız gereken GeForce ayarlarından performans almak. Biz buna Unlost F P S arttırma diyoruz. O ayarları yaptığınızda uzun dönemlerde hiç problem çıkarmadan rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bilgisayar haline gelir. Wi-Fi altı desteği de bulunuyor bilgisayarda. Bu ne işe yarıyor? Ping değeriniz daha az oluyor. Atıyorum masaüstü gibi Ethernet kablosu taşımak yerine e, burada Wi-Fi altı teknolojisini kullanarak daha yüksek şekilde internetinizi kullanabiliyorsunuz. Biz bu arada daha demin turboyu almayı unutmuşum. Silent modda, yani sakin, ekonomik modunda oynamışız. O yüzden aslında F P S değerlerimiz bir tık daha düşüktü. Şu anda turboda mı? Şu anda turbo modunda. Bir de şimdi test edelim. Daha sağlıklı bir test olacak. RAM'lerimiz otuz iki G B'a kadar yükseltilebiliyor. Şu anda içinde on altı gigabayt bulunuyor. D D R beş RAM'lerimiz var arkadaşlar. Yani yeni bir anakarta, yeni bir chipsete sahip. Ah be. Şu anda anlık yüz altmış F P S'lerde. yüz altmışı gördüm, yüz doksanı gördüm, yüz seksen. Yani minimum yüz altmışı gördüm şu anda. yüz seksen. Yani bu yine GeForce ayarları kalitedeki hali. Yani burayı GeForce ayarlarını yaptığınızda ortalama minimum değeriniz iki yüz elli olacaktır. Daha temiz kullanıyorsanız bilgisayarınızı ortalama F P S'iniz iki yüz altmış e, bandında olabilir. Bu tamamen yaptığınız ayarlara bağlı aslında. Şu anda ama stok halde hiçbir ayar yapılmadan yüz doksan F P S'i rahat rahat alıyor. Asus'un programları var. Onlara da bakalım. İki tane Asus'un programı var. Armoury Crate bir de My Asus. İkisini de bir inceleyelim. Armoury Crate'de neler var? Hemen bakalım. G P U istatistikleri, C P U istatistikleri, fan hızını buradan rahat rahat görebiliyorsunuz. Asus T U F burada güzel bir program yapmış. Aynısını R O G'de de görmüştük. Bellek depolama hızlarını, anlık olarak sıcaklık değerlerini, megahertz hızlarını ne kadar kullandıklarını tek tek buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle güzel bir analiz programı yapmışlar. Ona bas bakalım. Burada güç tasarrufunu, eko modunu, optimize edilmiş modu, optimize edilmiş modda işte ne ekonomik ne standart mod, ortasında yapılmış bir mod aslında. Hani ne az yakarım ne çok kaçarım der gibi. Üçüncü vites. Burada klavyenin modlarını görüyoruz. Şöyle size klavyeyi netleyelim. Klavyenin modlarında nefes alma, renk döngüsü, flash. Flash'a bir bakalım. Flash en güzeliymiş bu arada. R G B klavyesi olduğu için de buradan uygulamasından her türlü renk seçeneğini yapabiliyoruz. Bu da anlık olarak değişiyor. Bu nedir?
Power efektleri. Bu uygulaması var bunda.
Hmm, masaüstü duvar kağıdı. Böyle şeyler kullanmayın. Buradan audio yazarak da Realtek'in uygulamasına giriyoruz. Speakers. Buradan dengesini hemen bir kısalım biraz. Buradan dengeyi ayarlayabiliyoruz. Hani örnek veriyorum, böyle sağ tarafa verdim. Fullüyorum. Ses sadece bu taraftan geliyor. Buradan şu an ses seviyesi sıfır. Ama sola aldığımda da bu tarafta ses seviyesi yok. Burada var. Yani şey gibi, araçlardaki araç içi ses dengesinin aynısı aslında.
Geri geldim beni bekle.
Bu arada ses hoparlör sistemi güzel.
Evet.
Lenovo'ların ses sistemlerine göre güzel. Bu konuda başarılı. Grafik kalitesi olarak da güzel. Hatta şöyle dört K bir video anlatalım. Bugün sizlerle birlikte Asus Tuf A on beş modelini inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım istediğiniz gibi inceleyebilmişizdir. Ses sistemi çok güzel, oyun performansı çok iyi. Sizlerle birlikte Asus T U F'u da incelemiş olduk. Nasıl bir laptop olduğunu görmüş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok seviyorsunuz. Bay bay.